Maşallah ya.
Duramıyorum ki hayata.
Harika, harika.
Bu, bu balık çok iyi bir balık.
Harika.
İpin var değil mi?
Kaldıramıyorum ki, kalkmıyor. Kalkmıyor diyorum, kaldır diyor.
Biraz ileriden tutsana şu parmaklı yerini. Abi! Ohohoho! Çok iyi. on kilo var ha.
Diyor. Gel bakayım diyor. <laughs> dört gigabayt gel bakayım diyor.
Oh be.
Nasıl? <laughs>
Titanic yapacağım.
Ben boyun suyunda kaldım.
Penseyi alabilecek miyim?
Ne alabileceksin?
Pense.
Öyle yapalım. Çünkü burada hem küçük balık var hem de öyle arada bir sürü balık yok.
Pala var, pala, palaz bile değil.
Aynen. <laughs>
Değil mi?
Palaz bu.
Karışmaz mı abi? Oo, harika.
Pa kepçeyi alayım mı?
He? Hayabusa. Bu palaz değil.
Çok iyi abi.
Kepçe bende. Kamera sende.
Devam devam. Usam indiriyor musun?
İnsin abi.
Tamam.
Oğlum yok, bence indirme ya.
İndirsin indirsin.
Yok abi in, indirmeyeyim dedi.
Ya birbirine dolanır molanır bir şey olur.
Dolanmaz dolanmaz.
Kardeş bizde kudubetlilik var. Usame hele hep...
Yalan.
Nerede?
Topluyorum artık.
Ne renge bastı?
Parlak. Hayırlısı.
Bu niye? Abi siktir.
Kardeş bunlar bak.
Bana, bana dolanmış da.
Maalesef abi.
Sıkıntı yok.
Bana doğru getirirseniz ben açmaya çalışırım bu tarafta. Ya ben size dedim mi demedim mi?
Abi indirme. İn...
Vuruyor mu balık?
Ha, vuruyor.
Aman hem de nasıl vuruyor. Tam tersi, tam tersi.
Yok doğru gitmiyor muyum?
Hayır. Hayır. Çabuk ol.
Ah elime dolandı.
Bırak kanka bırak.
Vuruyor mu hala?
Dur, çevirelim dur. Heh.
Güzel.
Abi.
Güzel.
Çok güzel vuruyorlar.
<laughs> Dur!
<laughs>
İpten ben çekesim geldi.
Ya ters doluyorsun.
Çıkar şunu.
Alayım mı ben buradan?
<laughs>
Tamam. Devam abi.
Şimdi tut.
Bırak abi. <laughs> Togay da yokluyor alttan böyle.
<laughs> Kardeş.
Acaba var mı falan filan böyle.
Biz do biz doğunun adamıyız ha.
Şimdi. Seni güzel bir çekeyim abi. Keyfini yaşayalım.
Fark etmez ya.
Dipten mi bastı abi?
Evet. Üçüncü, dördüncü de.
Kuzu değil lan. Aa lan arkasına bak. O ne lan? Ha.
Hoppa.
Harikasın abi.
Çok güzel boy. İşte ilk önce bununla başlayalım. Çok güzel.
<laughs> Evet.
Ha, şimdi gelin lan.
Abi indirin. İnan indirin.
Yazıyor mu?
İyi sürü var. Ama sıkıntı yok.
Haydi yavrum.
Çok şeyden.
Vuruyor dedim diye. İnşallah balon değildir.
Yok yok abi kuzu.
Ver abi şeyi.
Kafa vuruşlarından hissediyorum.
Kepçeyi ver.
Tamam. Ayrıca balonla çok fazla kafa fazla. Kepçe bende. Kapanıyor mu? Kapanıyor mu? Sakin.
Lan kasığım gitti.
Bir şey olmaz dedim ya.
Vereyim mi?
Şuram morarıyor demiştim ya sana.
Bende yedek var kasık.
Aynen öyle.
<laughs>
Yedek kasık var bende. Sen de bana kol ver.
Güzel. Muhteşem.
Özlemiştim seni be.
Süpersin. Güzel balık, ben sana söyleyeyim.
Abi yine aynı boylar tahminimce.
Lider geldi.
Geldi geldi.
Ne kuzusu lan? Bildiğin balon anasını satayım. Hadi moralini bozayım biraz.
Yok la. Kuzu.
Balonu ikilemişiz.
Abi.
Aa, çekme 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 çekme.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Heh.
Tamam.
Sizden uzaklaşacağım diye.
Aynı boylar hissettim.
Tamam.
Oh.
Balığınızı alırız bak.
Heh.
Yeah! Helal bro.
Oh. Eyvallah. Ay, nefes kalmadı be. Efendim abi?
Abi şunu şunu al abi.
Eyvallah abi. <laughs> Bir dakika, bir dakika, bir dakika alacağım abi.
İndireyim mi?
Heh. Tamam mısın?
GoPro, take a photo.
Hadi hadi. Ne yiyorsun? Ekmeğine bak. Çok. Yok.
kırk üç saniyede indi.
Çek şöyle.
Benim çok çabuk indi bak. Kaldı.
Çekelim mi?
Evet, çek. Şöyle. Çek. O iki balığı almamız lazım.
Togay. Çok hızlı iniyor.
Öyle mi?
Aynen. yüz otuz beş gramdan daha hızlı indi. Öyle söyleyeyim.
Ciddi misin lan?
Aynen öyle.
Bakalım şimdi dur inerken.
Kaç gram?
yüz.
Ya ince oldu o zaman.
Hem ince hem değişik bir yapısı var. Kalk ayağa kanka. Kalk ayağa, zorlanırsın.
Güzel. Bu güzel bir balığa benziyor. Tabii kılamanın sıkılığını.
Bana da öyle geliyor.
Tamam. Tamam. Aç aç. Kılamanı aç. Kılamanı aç. Tamam gitsin gitsin.
Abi.
Dert etme. Bu balık iri bir balık.
Bu, bu, bu iri bir balık.
İri bir balık. Gitsin.
Gayet iyi bir balık.
üç.
Ben çekiyorum, sen sıkıntı yok.
Gitsin. Dert etme.
Çok güzel balık.
Aynen. Hiç kılamanı sıkma.
İnşallah alırsın.
Aynen.
Bunu gevşetmişsin hocam.
Yok yok. İyi iyi.
Yok, gevşettim biraz.
Bir şey söyleyeyim.
Başka fazla.
Biraz sonra. Biraz sonra bir tık şey yapar. Tamam. Bırak yorulsun, daha basacak o.
Kalk ayağa.
Duramıyorum ki hayata.
Harika, harika.
Bu, bu balık çok iyi bir balık.
Harika.
İpin var değil mi?
Var var.
Tamam. Lan o halleyi verdin ya, sağ ol lan.
<laughs> Bütün keramet hallede miydi şimdi? <laughs>
Okunmuş mu lan? Hı.
İyi kalam aldı ha.
Birader hiç acele etme. Bu iri balık bir iki şey olacak.
Yok.
Ha? Ha?
Kanka devam.
Sardin.
Devam.
Evet.
Ben de sardinen aldım.
Birader elindeki kamış üç yüz, üç yüzlük kamış ha. Yani küçük bir balık değil. Yavaş, çok pompalama, acele etme. Çok iyi. Tahmin söyleyeyim mi? sekiz.
Ben söyleyeyim.
sekiz.
Bana da öyle geliyor.
beş. sekiz. Tabii kılamanın ne kadar açık olduğunu bilmiyorum ama.
Yok, gevşetmişti bile bile. Ondan şüpheleneyim.
Olsun, olsun, olsun.
Ama güzel basıyor.
Ben bence çok sıkma çünkü bota yaklaştı mı bir iki darbesi daha alacak onun.
Sanki gördüm balığı.
Ben aynasını daha görmedim.
Yoksa...
Yok, hayvan çok aşağıda da. İp dolu, baksana, makara boş.
Aa, ip dolu, makara boş aynen.
Maalesef uzakta olmadığım için seni iyi çekemiyorum.
Dediğim gibi daha o, o onun o, onun şeyi var daha, gücü var işte. Büyük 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 de bu olay var bu sana.
Evet.
Yani diyorum ya sana, saf güç hayvan.
Belim ağrıyor.
<laughs>
Şey, Palas deli ama iri, kontrol bende diyor ya, ben istediğimi yaparım diyor.
Uğraştırmıyor fazla. Evet. Kökle. Kökle. Keşke bir tık sıksa ya.
Sıktım.
Yok yok yok, sıkma sıkma.
Sıktın mı?
Yani böyle güzel, çok kıvamında, harika.
Devam. Devam, devam. Nefes aldırma.
Ama ben sizi yer, düzgün yere getiririm lütfen ama bak yere dedim. <laughs> Ama lütfen ama.
<laughs> Evet.
Güzel.
Yoruldu yoruldu ama.
Togay da yoruldu.
Ne durumda kasık?
Yer değiştiriyorum sürekli.
<laughs> Çok güzel balık. Ben sana beşin üstünde bu.
Evet. Sekiz. Sekiz. Öyle tutma Togay.
Kaldıramıyorum ki. Kalkmıyor. Kalkmıyor diyorum, kaldır diyor.
Biraz ileriden tutsana şu parmaklık yerine. Süngeri atsana eline.
Biraz açıyorum bunu.
Yok.
Yok abi. Kuzu bence.
Hiç üstümüze basmadı. Direkt aşağı basıyor.
Togay. Şu önden tutsana kurban olayım. Şuradan tut ya.
Tamam yapacağım, dur bir çek.
Rahatlarsın.
Adam yoruldu.
Ha?
Heh. Çok değil.
Sıkıntı vallahi.
Ha, tamam.
Hala o şey var ama. Sıkıntı yok.
<laughs> Çek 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 çek. Boşluk verme.
Devam, durma kanka, durma.
Kanka belim koptu.
Hadi hadi. <laughs> Hadi dinlendireceğiz seni.
Abi. Ben sana demedim mi bu kadar büyük gelme içinde diye.
<laughs> Dinlendireceğiz seni.
Lan oğlum ne şeyini var. Ha?
Heh.
Böyle. Ya. Ha? Devam ya, bir şey kalmadı.
Hadi dinlendireceğiz seni ya. Kıyıya atacağım seni, söz.
Bir şey kalmadı, bir şey kalmadı. Geliyor. Geliyor. Devasa bir şey geliyor.
Nasıl iki elle?
Kanka az kaldı.
Hadi.
Devam. on beş metre anca var. Belki yirmi metre. Hadi.
Hadi. Çok çok yüklenme başkan. Yırtmasın.
Resmen fırsat veriyorsun aşağı gitmesi için. Heh.
Hadi az kaldı.
Gayret. Bir şey kalmadı kanka.
Alırız ya senden.
Bak doldu kalama doldu. Hadi. Çok az kaldı. Lider geldi gelecek.
Hadi.
Hadi. Göster şunu bize ya. Kalk ayağa kanka.
Güzel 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 güzel. Pompaya devam. Güzel, hayvan da yoruldu.
Ayağa kalk.
Geldi bak.
Lan çok merak ediyorum.
Çok iyi bir hayvan. Çok iyi hayvan.
Görüyor musun sen?
Görüyorum bak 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 bak.
Hiçbir şey göremiyorum şu an.
Burada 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 bak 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 bak. Sekizi var bu hayvanın çok rahat. Ağzından geliyor.
Abi çok iyi, çok iyi maşallah.
Güzel.
Kanka devam. Geldi.
Geldi. Hadi. Tamam, hayvan kendi hayvan kendini bıraktı.
beş metre falan kanka. Aa lider geldi.
Hadi. Hadi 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 devam.
Devam. Hadi gözünü seveyim.
Devam.
Hadi. Biraz bu tarafa gel.
Kalk ayağa kalk. Ayağa kalk. Ayağa kalk.
Bu tarafa çek balığı. Heh.
Çok iyi.
Abi!
Tamam.
Ohohoho! Çok iyi. on kilo var ha. Çok güzel. Helal. Oo, oğlum ne on kilosu lan? Oo! Çok iyi lan.
Şükürler olsun.
Abi rahat on iki, on üç, on beş bile vardır belki.
Oo.
Abartmıyorum, yemin ediyorum.
İnan. Ölüsü on dört ha. Seninkiyle aynı aşağı yukarı.
Oh. Çok iyi ya. Oh. Çok iyi lan. <laughs> Durdun durdun turnayı gözünle vurdun.